Ready, go!
Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Oynamadan önce karakterleri tanıtmak bayağı bir şey var. Başlayalım. Gale.
Old Gale's still got it.
Biliyorsunuz zaten
No rest for the wicked.
çok değişik karakteri hiç sevmiyorum. Geç. Spike sevdiğim karakterlerden biri. Böyle sesin olması acayip yani. Aksesuarı bir tane var ve ilk çıkan efsanevim kendisi ve maskeli şeyi de Spike'da var bende.
See ya!
Leon da var bende arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Şarj konusu var bir de. Leon var. Bir tane böyle aksesuar var.
We can do this!
Yine var arkadaşlar. Benim de iki tane aksesuarım var. Çok seviyorum hatta şöyle ekran dursun. Çok seviyorum. Pepper.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
Normal Pepper. Hiç sevmediğim karakterlerden biri. Onu da söyleyeyim. Böyle iki tane aksesuar da bende mevcut.
Wham bam, here comes Pam!
Destans
Wham bam, here comes Pam! Not tough enough.
Çıkması benim moralimi bozdu. Keşke kalsaymış ilk tarafta. Ama değişti, güzelleşti. Benim ilk çıkan destansımı da ben çok seviyorum. Frank var arkadaşlar. Frank'ı ben seviyorum. En çok kupam olan karakterim benim şu anda.
Mr. Bat says hi.
Spike hiç sevmiyorum karakter. Aksesuarı falan yok. Bir çok severim ama aksesuar yok.
Beautiful.
Çantası detayları falan var.
Hope you like bees. Let's see what's buzzing. Let's see what's buzzing.
Çok güzel karakter bana soracaksınız. Bu arada video en fazla 6 kalabilir. Ondan da kısa olur. Olabilir arkadaşlar. Nani'm var. Nani'yi de sevdiğim karakterlerden biri. Edgar tam gizli forvet karakteri. Onu da söyleyeyim. Bu arada bundan önce bir Brawl Stars videosu çekmiştim. Aynısı hesap tanıtımı diye. Ama MyNow benim kullandığım program.
I do not come in peace. You lose, I win.
Ricochet var.
Do not run away.
Aksesuar da var arkadaşlar. Şu anda söyleyelim. Daryl Mega kutuları var.
You see me rolling.
Normal Daryl var.
Ahoy, mateys.
İki aksesuar da var. Penny var. Benim de keskin nişancı Spike karakter Ender Carl. Üç aksesuar da mevcut.
Let's go kick some.
Hiç kullanmadığım karakterlerden biri de Jackie'dir. Ondan sonra El Primo, şu anda El Primo hakkında biraz konuşalım. El Primo'yu seviyorum. Ama El Primo'nun şu şeyi beni mutsuz ediyor. Şunu ben 880 UC'de aldım. Şu anda kaç UC? Ay hayır, 49 UC'de aldım. Şu anda o 80 mi 89 mu ne? Yani keşke almasaydım dediğim kostümdü. Ama şimdi baktığıma göre hala almamam gerektiğini gösteren bir karakter. Keşke almasaymışım bu kostümü diyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda burada sesim gidiyor. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar.
Şeyi var mı herkese hiç bilmiyorum ama hiç hatırlamadım şey. Poco'yu nefret ederim. Rosa nefret ederim. Shelly benim full olan karakterlerimden iki tanesinden biri.
Let's do this.
İki aksesuarı da var. İki yıldız gücü de var arkadaşlar. Ve benim bu şeylerle 24 rütbe oldum. 560 kupalara mı ne çıktım. 560, 560, 620 kupalara falan çıktım. Ama <laughs> hemen geri düştüm. Nita ilk kostüm aldığım karakterim.
Bullet storm.
Bununla ilk kostüm şey yıldız şeyle yıldız puanıyla ilk aldığım kostüm. Bu hava ne sıcak abi. Buram buram terliyorum. Sen like attın. Aferin, like at. Like'ını atın. Devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, üzeri tek ve yer sarsıcısı var. Burada vahşi savaşçı kabadayı var. Bunu yazdıkça eski kuzenim almıştı benden gizlice.
Where will I put my friend?
Ama ilk almış diyorum. Bu da kırmızı ejderhacısı. Neydi verlerdi bunu? Çin sürümünü özel verlerdi.
Broken beyond repair.
Ben bunu kullanıyorum, çok seviyorum hatta. İki şey de var. Keşke yıldız güçlerinden de biri olsa diyorum.
Oh yeah, turning up the boombox. Boombox, baby.
Şu en sevdiğim şu şeyi var. Ondan önce çok şey Dynamike hiç kullanmam.
Boombox, baby.
Ama 510 kupa.
Fly like an eagle.
Bunu da hiç sevmem. Tik severim. Ama arada bir.
Game not over.
Çok yavaş ama bazen de şey olmuyor. Hızlanmadığı zaman da iyi oluyor yani. Bazen çok iyi vuruyor.
Hashtag no filter. Hashtag I'm so gonna win everything.
Kullanmadığım karakterdir. Surge, Colette, Lou, Albay Ruff, Balo, Buzz, Crow, Sandy, Amber, Mortis, Max, Mr. P, Sprout ve Byron Squad yok bende. En olmasını istediğim karakterlerden ikisi de bu Crow. Herkes olmasını ister. Ve Squad. Ama çok gıcık ediyor ya. O doğru. Squad bir de Mortis çok istiyorum.
Bested.
Çok seviyorum. Hesap tanıtım videosu bu kadar da arkadaşlar diyeceğim. Yok, daha değil. Arkadaşlarım şöyle göstereyim size. Kız arkadaşım yok. 144 tane arkadaşım var. Bunlar bizim hesaplar hep. Bu mesela bizim hesap. Bu bizim hesap. Mesela bu bizim. Bu bizim hesap. Bir sürü hesap var bende. Bu bizim hesap. Bu bizim hesap. Bu. <laughs> Ondan sonra bu da bizim hesap. En sevdiğim hesaplardan biriydi. Next falan vardı. 2000 bayağı kastedip bunu çok iyi hatırlıyorum. Kulübümüze gelmek isteyen de gelebilir. Barış falan direkt ben yazıcı çıkar. İstediğiniz zaman da böyle gezebilirsiniz. Bunlar da arkadaşlarımla en nefret ettiğim kişilerden biri. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Pro PS'de 7'deyim. Hiç kasmıyorum. Belki tüm görevler gelsin, ondan sonra kasacağım. Dinozor yaz ben karşıma geldi hem de. Ona kasacağım. Burada çok sevmedim.
Feel the floaty.
Saçma geldi bana. O zaman bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dur bir dakika.
Don't be salty.
Oha.
Take a shower.
Bu kadar güzel miydi lan bu? Çok güzel. O zaman şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olup zilleri de açmayı kesin ama kesin unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.